Merhaba, ben Therapinterior'dan Cansu.
Merhaba, ben Therapinterior'dan Nihan. Therapinterior ile mekanınızın enerjisini keşfetmeye hazır mısınız? Yaşadığımız ortam bizi yansıttığı gibi bizi olumlu ya da olumsuz yönde etkiler. Mekanın iyileştirici gücünü fark ederek hayatınıza katmanız birçok yönde olumlu etki yaratacaktır. Daha önceki paylaşımlarımızda renklerin psikolojimizdeki rolünü ve kromoterapiden bahsetmiştik. Bu videoda ise şekillerin insan psikolojisine etkisini inceleyeceğiz. Yani terimsel adıyla şekiller psikolojisinden bahsedeceğiz. Herhangi bir görsel kompozisyon başarısı, insanların onu nasıl algıladığı ile ilgilidir. İnsan algısını etkileyen birçok faktör vardır ve önemli bir kısmı psikoloji ile ilgilidir. Gelin bu yöntemin nasıl çalıştığını ve mekan tasarımında nasıl katkıları olabileceğini inceleyelim. Kelimeleri biçimleriyle tasvir etmek, çoğu insanın önce geometrik figürler hakkında düşünmesini sağlar. İnsanların gündelik yaşamında kareler, daireler, dikdörtgenler ve diğerleri de dahil olmak üzere gördüğü birçok geometrik şekil vardır. Yıllarca süren araştırma ve testler, profesyonellerin her bir şeklin tipik olarak ne anlama geldiğini ve insan algısını nasıl etkileyebileceğini tanımlamalarına yardımcı oldu. Gelin daha yakından bakalım. Kareler ve dikdörtgenler. Bu iki form en yaygın kullanılan biçimlerdir. Onları günde birçok kez görüyoruz. Duvarlar, mobilyalar, kitaplar veya cep telefonları gibi birçok obje kareden üretilmiştir. Bu formun düz çizgileri ve dik açıları güvenilirlik ve güvenlik hissi verir. Güven ve otorite hissi vermeleri sebebiyle binalar kare formlarla ilişkilendirilmektedir. Kare ve dikdörtgenin yarattığı diğer etkiler disiplin, kuvvet ve cesarettir. Üçgenler. Üçgen her zaman hareket ve yön ile ilişkili olan enerjik ve dinamik bir şekildir. Çizgiler bu şekilde yerleştirildiğinde gözlerimiz otomatik olarak bir üçgenin üstüne veya yerleştirildiği yönde hareket eder. Üçgenlerin farklı anlamları olabilir. Dik bir üçgen istikrar ve denge duyguları getirir. Ancak tersine çevrilmiş bir üçgen riskli ve düşmeye hazır görünür ve insanlara gergin bir his verir. Üçgen formunun yarattığı genel etkiler heyecan, risk, tehlike, denge ve istikrardır. Daireler, ovaller ve elipsler. Bu şeklin ilk ve en önemli anlamı başlangıcı veya sonu olmadığı için sonsuzluktur. Elips tüm evrene benzerken dairenin güneş ve dünya ile ve diğer kozmik nesnelerle uzun bir ilişkisi vardır. Bu yüzden yuvarlak şekiller büyü ve gizem hissi verebilir. Buna ek olarak önceki şekillerin aksine dairenin kenar sayısı yoktur. Bu yüzden onları daha yumuşak yapar. Dairesel formların psikolojik etkileri sonsuzluk, dişil enerji ve gizemdir.
Sarmallar. Bu şekiller doğada, örneğin kabuklarda ve bazı çiçeklerde sıklıkla görülebilir. Bunun nedeni genellikle yaşam ve büyüme döngüsü ile ilişkilidir. Ayrıca bazı kültürlerde spiraller bilgi ve bilgeliği temsil edebilir. Modern toplumda yaratıcılığın ve yeni bir aklın işareti olarak görülürler. Sarmal şekillerin etkileri büyüme, yaratıcılık, dinginlik ve zihinsel güçlenmedir. Organik şekiller. Doğa tarafından yaratılan her şeyin kendine özgü bir şekli vardır. Yapraklar, çiçekler, ağaçlar, hayvanlar ve diğer birçok flora ve fauna temsilcisi, sanatçılar ve tasarımcılar için ilham kaynağı olur. Doğal şekiller simgeledikleri bitki ve hayvanların açık anlamlarına sahiptir. Genellikle doğal çevre, ferahlık ve birlik hissi verir. Doğal formların özellikleri özgünlük, denge ve ferahlıktır. Soyut şekiller. Soyut şekiller genellikle soyut fikirlerin görsel sembolleri veya doğal şekillerin basitleştirilmiş versiyonlarıdır. Bazı soyut şekillerin tanınması çok zor olabilir. Çünkü karakterize edilirler ve küçük detaylar formun aslını yansıtır. Soyut şekillerin etkileri anlamda ikilem, benzersizlik ve ayrıntılı düşünmedir.